Sürmeyi öğreneceğiz size. Sürmeden kastım ekranda bir cismin yerini yatay ekrana paralel olarak değiştirme. İki yöntemi var. Birincisi sağ tıklayıp şuradaki sürmeyi seçerseniz böyle bir artı işareti gibi bir dört yöne bir ok çıkacak mouse'un ucunda. Bunu tutup cismi istediğiniz gibi gezdirebiliyorsunuz. Bu pan diye geçiyor İngilizcesi sürme, kaydırma diye de öğretilir çeşitli yazılımlarda. Bunun bir diğer kısa yolu, bakın Escape'e basarak komuttan çıkabilirsiniz ya da sağ tıklayıp gelip mesela işte seç, zoom bir şey başka bir şeye geçebilirsiniz. Mesela işte pencereye satıra geçtim. Bir diğer yoluysa CTRL ve tekerleğin üstüne aynı anda basmaktır. CTRL kontrol tuşu ve tekerleği basılı tutup hareket ettireceksiniz mouse. Tekerleğin üstüne basıp mouse'u hareket ettireceksiniz. Tamam. Bu iki yöntemle cisimleri ekranda istediğiniz gibi kaydırabilirsiniz. Son bir yöntemse klavyeden CTRL basılıyken ok tuşlarına basmak. Bu da belli milimlerle ki 10 milim 10 milim diyelim ki cismi sizin için hareket ettirir. Bunu bir önceki görünüme geçirirseniz de slide hafif bir animasyonla gidip oraya geçecektir. Kaydırma pan İngilizcesi, Türkçe ikinci nesil çevrimde sürme komutu da bu kadar basit.